Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Dükkanımız bayağı bir kalabalık. Tuncer Usta. Selamlar. Bakımdayız nokta com burada. Tolga Bey.
Yılın elemanı da burada.
Evet, yeni çırak aldık.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
İlhan abi.
Merhaba herkese.
Merhaba abi, nasılsın? Konumuz arkadaşlar şu görmüş olduğunuz araç. Bu aracın şanzımanında sorunlar var. Kalkışlarda tak tak diye vuruntular var ve Almanya'dan geldi. Eğitim amaçlı gelen bir araç. Ve bu araç şu anda O B beş S-Tronic şanzımana sahip bir araç ve bu aracın şanzımanını sökeceğiz. Yarınki eğitimimiz, ustalarla olan eğitimimiz için. Ustalar derken bayağı bir usta gelecek. yirmi, ortalama yirmi kişi civarı farklı şehirlerden, Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelecek ustalarımız var. Ve Tuncer ustamız da zaten şu anda bunun için burada. Bunların eğitimlerini göreceğiz. Hep birlikte bakacağız ki bu şanzımanları da bilinçli bir şekilde yapabilelim. Ve bunu da sökerken sizlerle nasıl sökülüyor, nelere dikkat ediyoruz, bunları parça parça paylaşmaya çalışacağım. Aracımızı öncelikle yıkadık, temizledik. Bayağı bir kirlenmişti yolda. dört çarpı dört bir aracımız Quattro, Porsche Macan bilmeyenler için söyleyeyim. Araç ortalama iki yüz bin kilometre civarı, hatta iki yüz binin de üstünde diye biliyorum. Yani iki yüz binden sonra artık problemler çıkarabiliyor ki her araçta olduğu gibi. Bunun için şanzımanını sökeceğiz. Hem eğitim yapacağız şanzımanla hem de aracı onarmış olacağız. Şimdi bakalım nereden başlıyoruz, ne yapıyoruz? Öncelikle muhafazaları ve arka susturucuyu orta kelepçeden şuradan söküyoruz. Ön tekerleri de sökeceğiz. Ve yavaş yavaş iş startlıyor. <laughs> Yo-, yoğun bir şekilde çalışmaya devam.
Merhaba.
Remzi de bize yardımcı oluyor.
<laughs> Remzi, yes.
Remzi.
<laughs> Benim Remzi. Uh, from Almanca. <laughs>
Almanca. <laughs> Remzi arkadaşlar Alman. Tolga'nın elemanlarından birisi, o da geldi. Tolga'nın ekibinin tamamı burada.
Lust dazu.
Kameramanımız burada.
Hast du nicht, ja,
Abi kameramanın adı neydi?
Luka.
Luka arkadaşın adı.
Egal, wie
Fırat bayağı Almancayı çözdü gibi. Şanzımanı sökmeye devam ediyorlar. Burada bir yoğun çalışma olduğu için çok da fazla giriş yapamadım fakat şöyle kabaca göstereyim. Direksiyon kutusu aşağıya alınmış bir şekilde. Gördüğünüz gibi sağını solunu boşaltmışlar. Bayağı bir şeyini sökmüşler. Çok da bir şey kalmamış.
Çekimde misin Aslan abi?
Evet.
Şimdi gel bir, sor- bir soru soracağım sana.
Sor bakalım.
Bilgiyi getirdik. Takımı getirdik.
Ustayı getirdik.
Bozuk arabayı getirdik. Ustayı getirdik. Ne yapayım, dükkanı kapatayım, buraya mı geleyim?
Bence iyi olur. Gel. Bekleriz. Gelmesini ben istiyorum ve söylüyorum her zaman. O da diyor ki abi Almanya'da kurulu düzenimiz var.
<laughs> Aynen.
<laughs> Herkesin söylediği gibi.
Burası cennet ama.
Al, bura cennet ama Almanya'da kurulu düzenimiz var diyor. Cebindeki telefonu çıkar bakacağım diyor falan. <laughs> Yani böyle devam ediyoruz. İndirdikten sonra tekrar yine bir sağını solunu şöyle bir kurcalar hep birlikte şanzımana bir nasıl şanzımanmış diye bir bakarız arkadaşlar.